Herkese selamlar. Günaydın. Bilmiyorum. Yani sizde günaydın mı? Ne zaman açtınız? Ya da iyi akşamlar. Have a good day. Evet, bugün neredeyiz? Tekrardan Vietnam'dayız. Her zaman <laughs> olduğumuz gibi. <laughs> üç dört videodur. Evet, şimdi bugünlük vlog çekeceğim. Yani herhangi bir şey yok aslında. Göstereceğim ama kafamda bir iki tane var. Ee, bir tane kafeye gideceğiz. Bayağı bir meşhurmuş. Oraya gideceğim. Hem bir kahve içerim hem de bir kahvaltı yaparım tarzında düşünüyorum. Bir de on ikinci bölge diye Ho Chi Minh'de bir taraf var. Böyle daha çok zenginlerin, elitlerin bulunduğu bir kısım. Şimdi taksi var. Ee, böyle motor taksi. Geliyor, seni alıyor. İstediğin yere götürüyor. Türkiye'de de olan ama yasallaşmamış Martı Tak gibi aslında ama bence daha ucuz. Ya zaten ülke genel anlamda ucuz. Ee, bu daha çok ucuz geliyor. Yani çağırıyorsun Grab'ı, istediğin her yere gidebiliyorsun. Uygulaması var, indiriyorsun Grab'ı. İstediğin her yeri seçiyorsun ve gidebiliyorsun. Şimdi çağıracağım. Gelecek ve gideceğiz. Bugünlük günlük vloga hoş geldiniz. Şöyle motorumuz geldi. Zaten iki dakikada geldi. Hemen gidiyoruz. Burada kask takma zorunluluğu diye bir şey var. Yani motora biniyorsan kask takıyorsun. Ayaklarımızı da açalım. Şöyle abimize. Gayet güzel. Tipimiz de çok harika. Evet, yola çıkıyoruz şimdi. Çok uzun sürmeyecek zaten. dokuz dakika gibi. Trafik bu arada inanılmaz ee, <laughs> karmaşık. Şimdi göstereceğim onu. Evet. Diyeyim şöyle. Bak yoldan geçiyorlar. Şu an biz de gitmemiz lazım. Niye duruyor anlamadım. Ha, biz de gidiyoruz. Evet. Trafiği gösteriyorum. Bakın onlar da geliyor. Biz de gidiyoruz. Ama normalde onlar bu tarafa dönebiliyor. Yani biz giderken onlar da geliyor ama buraya dönebiliyorlar. Tam böyle karşı karşıya kalabiliyoruz yani. Yani bayağı çarpışma falan olmuyor yani. Çok değişik ve e, ilginç bu arada. Trafik ve işliyor bir de. Bir de motorlar için ayrıyeten böyle yollar var. Yani oraya mesela sağa dönmek istiyorsan serbest. Şöyle gösteriyorum. Sağa dönmek istiyorsan serbest. Dönüp devam ediyorsun. Ve burayı boş bırakıyoruz. Şimdi gelip geçecekler mesela. Burayı boş bırakıyoruz ama arkadan zaten yol varmış. Oradan devam ediyorlar. Böyle bir trafik hayatımda görmedim. Yani gerçekten çok ilginç bir trafik. Değil mi? Herhalde dünyanın en çok motor bulunan yerlerinden birisi burası. Yani üçüncü sıradadır diye düşünüyorum. Hindistan'da daha nüfus çok olduğu için kesin Hindistan birinci sıradadır da. Ee, gene burada üç vardır. Bunu bir araştırmak lazım tabii. Ben araştırmadım ama ben üçüncü sıraya yazıyorum burayı. bire Hindistan'ı yazıyorum. ikiye de Pakistan'ı, üçe de Vietnam'ı yazarım. Trafik motor konusunda, trafikteki motor konusunda.
Evet, yolculuğa devam ediyoruz. Kapatıyoruz. Telefonu düşürmeyin. Evet, ulaşmak istediğimiz yere geldik. Şimdi gayet güzel. Gözlüğü de çıkarayım. Gayet renkli renkli ayıcıkları asmışlar böyle. Bu arada çok güzel bir fikir. Yani şey için de, Türkiye için de gayet güzel bir fikir. Dikkat, ilgi çekici. Güzel bir şey yapmışlar. Şimdi gösteriyorum size de merakla. Şöyle. Bunda saçım kalmış. Şöyle gösteriyorum. Gerçekten ben çok beğendim. Zaten Vietnam kahvesiyle ünlü bir yer. Böyle de turistlerin dikkatini çekecek bir şeyler yapmışlar. Gayet güzel. Çocuklar da burada eğleniyor. İçeriği de çekmek istiyorum ama izin verirler mi bilmiyorum. Yani kahve alabilirim aslında. Bir tane gayet güzel. Evet, fotoğraf çekiliyor insanlar. İçeriği de çekmek istiyorum ama tabii fotoğraf çekmiyorlar. Ben şöyle içeriye bir dalacağım. Şimdi gelmişken burayı da görmek isterim. Oo. Atmosfer acayip güzel. Gayet iyi bir atmosfer var. Müzikler de biraz yabancı müzikler zaten. Gayet iyi bir müzik yapmış. Güzel. İzin almadık ama bence izin vermedikleri sanmıyorum. Benim gibi doğru insanlar burada vardır. Çok güzel bir atmosferi var. Çok güzel bir konsept yapmışlar. Mükemmel. Diğerini de içini çekeyim de hak geçmesin. Devam ediyorum. Zaten iki tane. Büyük ihtimalle bunun ikisinin de sahibi aynıdır ha. Hani adam çok güzel düşünmüş. Burada oturup normalde kahve içebilirdim ama ee, şey olduğunu düşünüyorum. Vaktimin olmadığını düşünüyorum çünkü gideceğim bir yer daha var. Oraya da gitmem gerekiyor. Konsept acayip güzel olmuş ya bu arada. İçerisi de çok güzel. Süper. Süper bir konsept yapmışlar. Burası, buraya gelmek isterseniz fotoğraf için M Coffee. Yani M'nin üstünde de E'nin üstünde de şapka var. Yani gördüğünüz gibi şöyle gösteriyorum. E'nin üstünde de şapka var. O omzuma kuş kondu. <laughs> Çok acayip. Yani M Coffee. Şöyle üstündeki şapkayla beraber yazabiliyorsunuz. İngilizce e, klavyeyle buraya gelebilirsiniz. Gayet çok güzel bir yer. Evet, tekrar gösteriyorum. Yürüyeyim hem de konuşayım, anlatayım. Yani bu konsepti bence Türkiye'de yapsan acayip dikkat çeker. Acayip de müşteri çeker. Acayip de böyle e, müşteri potansiyeli yoğun bir şey olur. Bence denenebilir yani. Güzel bir fikir. İçerisi de zaten gayet müşteri de vardı.
Kahvelerin de çok pahalı olduğunu düşünmüyorum. Yani bize göre bile aynı fiyat olsa zaten bize göre bile pahalı değil artık. Yani normal bir fiyat olduğunu düşünüyorum. Ha bir de yerel arabalar var, onu da göstereyim görmüşken. Bu da yerel arabaları, kendileri üretiyor bunu. Küçük, ee, kadın boyu gibi yani, bu biraz kadınlara daha çok hitap ediyor. Kendileri üretiyor ve yüzde yüz elektrikli bu araba. Fiyatı da e, yanlış hatırlamıyorsam altı yüz mü üç yüz mü, o arada bir şeydi fiyatı da ya, yanlış hatırlamıyorsam. Yani üç yüz bin altı yüz bin T L arasında bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam, ama tam hatırlamıyorum. Ama uygun bir fiyattı yani. Zaten bizim Togg'u Türkiye'de üretiyorlar ama Türkiye'de daha pahalı, Almanya'da daha ucuz. Bu adamlar burada üretiyor, burada da ucuz. Yani dışarıya satıyorlar mı onun çok hakkında bilgim yok ama genel anlamda zaten ucuz bir ülke ya. Bunu <laughs> sürekli tekrar ediyorum ama yani ucuz bir ülke abi. Ve bayrakları çok güzel. Yani göstereyim bayraklarını. Vietnam bayrağını da bilmeyen yoktur ya. Gayet iyi bir bayrakları var ve çok milliyetçiler. Yani görebildiğim böyle her sokaklarda bayrak var yani. Her yerde bayrakları var. İşte masaya oturuyorsun, kahve içiyorsun, e, yemek yiyorsun. Her yerde böyle küçük de olsa bir Vietnam bayrağı var yani. Mesela diğer yere geçiyorum. Kafamda planladığım bir de diğer yer vardı. Onu da söylemiyorum. Sürpriz olsun. Evet, sizi sürpriz olan, güzel olan yere getirdim. Şimdi gösteriyorum. Gözlerim gene çökmüş benim. Neyse. Burası Çin mahallesindeki kilise. Hatta tam ayine denk geldik. Şu an bunlar ayin yapıyor. Ben öyle düşünüyorum yani, ayin diye. Umarım saygısızlık olmuyordur. Pazar günleri genelde kilisede böyle oluyor. Hani bizim cuma gibi bunlar da pazar günü dua ediyorlar. Şu şekilde. Bunu da iyi denk gelmemiz çok güzel oldu. Vietnam'ın çoğunluk bir kısmı Hristiyanlığa inanıyor. Hatta Hristiyanlıkta değil de Hristiyanlığın bir dalı var. Ona inanıyorlar. Ama burası Çin mahallesi. Yani belki de çoğunluğu Çin'dir.
Bu şekilde hepsi saygı duruşuna duruyor. Yani saygı gösteriyorlar adamların dini sonuçta. <laughs> Çok normal bir şey. Bu da Meryem. Meryem anamız. <laughs> Devam edelim. Burada bir Çin dükkanı var. İnsanların hepsi saygıda duruyor. Ha, mum yakmışlar mesela. Şöyle göstereyim. Mumun sönmemesi de çok acayip değil mi ya? Hem rüzgar var hem yağmur yağıyor şu an. Mum da sönmüyor. Vay be. Burası Çin Mahallesi'ndeki kilise. Şimdi Çin Mahallesi'ne devam edeceğim. Çin Mahallesi'ne geldik. Fakat beklediğimiz gibi bir şey değil. Yani e, böyle sıralanmış Çin restoranları, Çin dükkanları gibi bir şey yok. Böyle dağınık bir şekilde var. E, böyle birleşmiş bir şekilde yok. Yani millete de soruyorum buradaki insanlara ama bilmiyorlar yani. Öyle bir yer yok diyor. Yani burası diyor. Şu an olduğum yermiş zaten bölge. Çin tabelaları var bu arada burada. Fakat dediğim gibi böyle Tayland'daki böyle e, sokaklar gibi değil yani. Böyle yan yana karşı karşıya çok yok. Dağınık bir şekilde var. Ha, burası genel olarak Çin Mahallesi. İşte burası Çin Mahallesi. Zaten şu şeyler Çin şeyleri, e, dekorları. Yani bunlar Çin dekorları ya. Zaten yazılar Çince. Şu şekilde. Ben de bu şekilde çok kullanıyorum ama. <laughs> Orada dükkan açsak nasıl olur? İçecek dükkanı.
Nerede?
Az önce yemek yediğimiz yerde.
Ya harika bir şey, tamamlayıcı bir şey.
Vallahi gerçekten pişiyi oradan aldılar.
Tabii.
İçeceği bizden aldılar. Devam ettik yolumuz.
Sizden daha çok para kazanıyorsun.
Ama yer kirası ne kadar öderiz?
Ya orada Türkiye'de de var o. İşgal bedeli ödüyorsun belediye.
Türkiye'de de var, evet doğru. Kaldırıma geçtiğin zaman işgal parası veriyorsun. Hatta reklam parası bile var yani Türkiye'de. Tabela asıyorsan mesela işlek bir caddeye, diyor ki bana reklam parası ödeyeceksin.
E, aynen öyle.
Antalya'da vardı bizim dükkanda. Ee, cadde böyle çok işlek bir yerse tabela koyduğun için senden reklam parası alıyor belediye.
Evet.
Böyle bir şey vardı. Burada yoktur bence reklam parası ama yer kirası vardır. O da
Ha, burada ben de duymadım reklam parası da işgaliye parası ödüyorsun.
işgaliye parası.
Yer alıyorsun ve o alanını geçemiyorsun.
O da çok pahalı değildir bence.
E yok, burada pahalı değil. Bir de şöyle bir şey, illa belediyeden alman gerekmiyor. Mesela burada bir kaldırımı işgal, işgal etmiş vatandaş. Orada artık iş yapmak istemiyor.
Tamam.
O yerini sana devredebiliyor.
Tamam.
Bir kişiden de devralıp orayı işletebiliyorsun.
Ha. Devralma şeyi var.
Mesela ne yapıyor?
İşte demin gördüğümüz gibi pişi yapıyor.
Evet.
Ee, artık yapmak istemiyor. Alıyorsun orayı içecek dükkanına çevirebilirsin. Ya da daha farklı bir şey söyleyeyim. üç metrelik bir yeri var mesela o kaldırımda işgale.
Evet.
Ee, onun bir metresini ondan satın alabilirsin. Hatta biliyorsun Gökhan vardı.
Ha. Evet, evet, evet.
Dönerci.
Gökhan herhalde o dükkanın sahibinden mi almış?
Ha tabii tabii tabii. Aynen öyle. Aynen öyle.
Ha. Çünkü adam gece çalışmıyor. Mesela.
Muhtemelen öyle yapmıştır diye düşünüyorum.
Evet, evet. Gece çalışmıyor. O da onun yerine kiralıyor. Ya bir milyon verse mesela gayet iyi paraya.
Aynen. Yani kiralık yerlerin bir kısmını daha kiralayabiliyorsun.
Ha. Çok mantıklı aslında.
Böyle basit şeyler de var. Bunlar aslında şeyde de var yani sosyal medyada satıyorlar böyle. Ben bir ara araştırdım, çok gördüm.
Ben görmedim. Ben sadece ev kirası görüyorum.
Var var, çok da uygun fiyata.
Benim Facebook'ta bir sorun var herhalde. Sadece ev kiraları gözüküyor. Baktığım zaman marketplace'e sadece ev kiralık evleri gözüküyor. Vallahi. Ama iyi. Bence iş yapılabilir ya.
Ya burada büyük şehir.
Evet.
Ya nasıl İstanbul'da fırsatlar bitmezse burada da fırsatlar bitmez. E bir de şöyle güzelliği var. Burada enflasyona yenik düşmüyor. Paran kazanıyorsun hep standart.
Ha, kazanıyorsun.
Biraz da kafan da rahat oluyor.
Ya gene ucuz kazanıyorsun
Ya işte gelecek ay maliyetim ne oldu? Ne kadar zam yapmalıyım?
demiyorsun.
Kurtarıyor mu kurtarmıyor mu? Sürekli hesap yapman da gerekmiyor. Çünkü aldığın malın maliyeti de aynı, sattığın mal da aynı fiyatı. Bir şey değişmiyor.
Sürekli aynı fiyattan alıyorsun, aynı fiyata satıyorsun.
E tabii ki yıllık enflasyon yüzde üç, yüzde üç buçuk.
Ne çoğaltıyorsun ne azaltıyorsun.
O da bir etkilemiyor.
Aa,
Her şeye de gelmiyor enflasyon oranı.
az.
Bazı şeyler sabit kalıyor yani.
Yemin olsun çok iyi. Çünkü Türkiye'de bir şey alırken adam diyor ki ben diyor sattığım paraya tekrar alamıyorum bunu diyor mesela.
Evet öyle oluyor.
Hani iki yüz liraya ürün satıyor bana.
Kesinlikle.
Ben indirim istiyorum ya abla diyor. Yani ben bu ürünü zaten şu an satın alacak olsam iki yüz liraya satın alacağım diyor yani adam. Ben bunu yaşadığım için biliyorum.
Aynen.
<clears throat> Evet, Türkiye'nin böyle so- enflasyon sorunları var. Burada doğru enflasyon yok.
Bura bence ticaret yapmak için çok çok rahat bir yer. Hem de bakir. Ya şöyle düşün yani. Türkiye'nin otuz yıl kırk yıl öncesi bir fırsatlar ülkesiymiş mesela Türkiye.
Evet, evet.
Yatırım yapmak için. Şu anda da burası aynı şekilde. Tam bir fırsat yeri ve gelecek de çok kalkınacak burası. Onu da söyleyeyim.
İleride değil mi?
E, tabii ki tabii ki. Özellikle teknoloji, elektronik olsun.
Burası be, burası bence ileride Tayland gibi olacak diye düşünüyorum ben.
Ben Tayland'ı bile geçebileceğini düşünüyorum.
Geçebilecek mi? Ben Tayland olur yani geleceğin Tayland'ı burası.
Çünkü coğrafyası da çok uygun.
Hele Danak nanak yani deniz var, kum var, güneş var yani.
Ya zaten şöyle bir şey. Ruslar nereye gitti diye bir soru var mesela.
Ha.
Eskiden Antalya'daydı. Bu Ruslar nereye gitti?
Evet, Ruslar Antalya.
Bu sorunun cevabı aslında burada Danang'da.
Evet.
Ben gittiğimde gördüm. Yani nüfusun eee, belki de yani yüzde yirmi, yüzde otuzu bir Rus var orada yani. İşgal etmişler ya bir sürü mahallelerde sadece Ruslar yaşıyor.
Oo. Ama Ruslar iyi insanlar ya.
Ben çok şaşırmıştım.
Ben hiç kötü Rus görmedim ya. Ha, çok içince sapıtan oldu. Gördüm onları da. Bana hiç hayatımda zarar vermediler.
Yok.
Hiç kötü davranmadılar.
Ruslar
Genel olarak Rus millet olarak bence iyi bir millet yani.
Kesinlikle katılıyorum.
Biz de iyiyiz zaten. Türkler olarak iyi anlaşırız onlarla.
E, tabii ki tabii.
Bilirler yani Türk'ün gücünü.
Ya aynı coğrafyanın insanısın yani.
<laughs> Onlar bilir Türk'ün gücünü ya. <laughs> Bizim Türkler öğretir yani. <laughs>
Ama benim üzüldüğüm nokta işte hani bir Antalya'da falan oradan kaçıp da buralara gelmeleri gerçekten üzücü.
Aa, şimdi nedenim belli.
Hı hı.
Money. Yani biz bile kaçıyoruz ülkeden artık.
E tabii ki ucuz olması. E, öyle.
Çünkü pahalı yani ülke.
Ya o Antalya'da yani şimdi buranın reklamını yapmış gibi oluyoruz da hani o Antalya'daki aynı konforu, an- aynı tatlılığı hatta daha fazlasını buradaki sahillerde bulabiliyorsun.
Bulabiliyorsun hem de yani yüzde doksan daha ucuza.
Hoi An falan olsun mesela çok güzel yerler. Evet. Her şey ucuz.
Evet.
Hani bir de şöyle bir şey. Hani tatilci dediğin insan ne yapar? Ne ister? Ne için tatile gider? İşte deniz olsun genelde.
Evet.
E var, en güzel deniz var.
Var.
Ve kum, ayağına taş batmıyor.
Kum var. Güneş var.
Yani
Zaten gani gani güneş var.
aynen. E şimdi o var. Diğerine ekonomiklik ister. E şimdi bizim Türkiye'deki insanlara bakıyorum. Antalya'ya gitmek için bir yıl çalışıyor. Sonra kredi çekiyor. Ve o çektiği krediyle tatile gidiyor.
Evet. Evet.
Ve o krediyi ödemek için bir yıl daha çalışıyor.
Evet. Kesinlikle katılıyorum buna.
<laughs> Yani ne kadar kötü bir durum ya.
Evet.
Ha burada böyle değil ya.
Bizim
Burada insanlar bir aylık çalıştığı parayla bir yıl tatil yapar ya. Öyle bir şey.
doğru. Bizim
Tam bir emekli cenneti de diyebilirim aslında yani oralara.
sigaracı var burada bir tane. Aslında sigara alsam olur. Dur bir sigara alayım. Sigara alayım buradan. Hello.
Hello.
Ee, bir beyaz filtreyi söyler misin ya?
White filter.
White, white filter. White filter.
Uh, I don't have the this. I have this.
White? White?
No.
No.
E cebindeki şeyden göster.
<laughs> Cebimde kalmadı ya.
Ha bir tane gösterdik.
Attım ya. Beyaz filtre sigara ya da çevir.
Dur ben yazayım burada.
Evet. Böyle sokaktan sigara alabiliyorsunuz. Çakmak da var. Bunlar ucuz zaten. Ya burası yerel bir yer olduğu için şimdi ucuza bir sigara alacağız. Bakın. Sigarayı kaç liraya aldığımı resmi olarak göreceğiz şimdi. Heh. Evet, çeviriden anlaşabiliyoruz. Çünkü çok İngilizce de bilmiyorlar.
Can I uh,
Çok değil, hiç bilmiyorlar. Zaten biz de, ben de bilmiyorum ama ben en azından anlaşabilecek kadar biliyorum.
Hı hı. One minute. Okay.
Út ơi, có cái lọc màu trắng không? Nói tiếng Việt.
Böyle ailecek oturuyorlar, sigara satıyorlar.
Hey.
Yeah.
Ha, yokmuş.
Okay, Saigon. Saigon. Yeah. One. Yeah. Beyaz filtre yokmuş. Yapacak bir şey.
Burada en büyük sıkıntılardan biri de dil problemi. Çünkü halkın büyük bir kısmı İngilizce bilmiyor maalesef.
Evet. İngilizce bilmiyor.
Gençlerde biraz yaygınlaştı gerçi de.
Eighteen thousand.
Eighteen thousand.
Yes.
Okay. Bu paralar da çok karışık ya. Ben var ya. Al. Sigarayı aldın mı? Bu sigara da inşallah iyidir ya. Oo. Hiç içmediğim bir sigara.
Aa, güzel görünüyor.
Vallahi deneyeceğiz bakalım.
I give you uh, one hundred eighty-two thousand.
Sanki biraz bayan sigarası gibi geldi ama.
Ee, dur bekle bakayım. Parayı bir sayayım.
Eighteen
elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, doksan iki. doksan iki. Ben iki yüz verdim.
eighteen thousand đồng.
Aa, çok kalmış. Niye?
Ne bileyim.
Maç. Maç.
Uh, eighteen thousand đồng.
O.
Uh, you give me uh, two hundred thousand đồng, and I give you uh,
Aa, şunu al bakalım. elli, altmış, yüz. Aa, sorry. yüz elli.
uh one one hundred.
Sorry, sorry, sorry. Yes, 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 yes. Sorry. Ben on lira sandım. yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş, yüz seksen, yüz seksen iki lira.
Evet. Paraları öğrenmen gerekiyor sanırım.
Yani yüz seksen iki. Eksi iki yüz ne yapar? yüz seksen iki. iki yüz. Thank you. doksan. yirmi iki liraya sigara aldım işte ya. yirmi iki lira.
Çok iyi.
Liraya sigara aldık. yirmi iki liraya. Hani küçük müçük bilmiyorduk bunun küçük olduğunu da. Olsun. Sigara sigaradır. yirmi iki lira. yirmi iki liraya sana iki tek sigara verirler Türkiye'de. <laughs> Aslında videoda sigara içmek istemezdim ama canım çekti. Yapacak bir şey yok. Kusura bakmayın. <laughs> Evet, Çin Mahallesi'ni gösteremedim. Şöyle mahalleyi de göstereyim. Dediğim gibi çok Çin, Çinimsi değil yani. Az Çinimsi burası. <laughs> Aa, biz dün geldiğimiz yer burası herhalde. Sarhoş vardı ya.
Aynen.
Hmm. Aslında sigarayı oradan da almasak olurdu. Burada hep sigaracılar var. Göstereceğim şimdi. Bak sağda mesela abi var böyle. Sigara satıyor böyle karton karton.
Aa, burada da var. Sigara satıyor. Burada hello diyorlar. Ha, ev malzemesini buradan alıyorsun. Küçük yerler genelde daha ucuz. Yani şurada mesela iki milyon, üç milyona şöyle bir daireyi tutarsın. Buradan da eşyalarını alır. Aylık yaklaşık olarak iki yüz dolara yaşarsın. Yani var ya, mükemmel bir yer ya. Yani sadece evinde durup hiçbir şey yapmasan, yani normal bir hayat yaşasan iki yüz dolara yaşar gidersin burada yani. Öyle bir şey. Ama tabii eğlence meğlence dersen aylık bin dolara doğru gidersin. Bu Viyana'ya gitmeyeceksin. <laughs> Bu, bu Viyana'ya gidersen masa masa gidersin yani hani. Ama buralarda yaşarsan gayet iyi yaşarsın. Evet, videonun içinde de bir bilgi vereceğim şimdi. Normalde böyle bir video çekmek istiyordum ama bakın burası eczane, tamam mı? Burası eczane. Eczaneden istediğiniz ilacı parasıyla alabilirsiniz. İstediğiniz bütün ilaçları, yani ne isterseniz, aklınıza ne geliyorsa bütün ilaçları parasıyla satın alabilirsiniz. Bakın bütün ilaçları diyorum. Türkiye'de kırmızı reçete, yeşil reçete, mor reçete, hepsini geliyorsun buradan parasıyla satın alabiliyorsun. Yani hiçbir bir şey demiyor. İşte ilacın adını söylüyorsun, parasını veriyorsun ve satın alıyorsun. Bu da videoya ek bir bilgi olsun. Ee, videonun kaçıncı dakikasında bilmiyorum ama ek bir bilgi olsun. Bakın burada da sigara satıyorlar. Burası Çin mahallesi diye geldik biz. Çinli milli kalmamış herhalde burada, anlamadım. Millete soruyoruz, millet de biliyor. Binalar mesela çok tuhaf. Şunu göstereyim bak, bu binaya bak. Bak. Binaya nasıl bina yapmış adamlar. Yamukça. Yani bunların mühendisleri de iyi. Işık var bu arada burada. Evet. Önceden yokmuş. İki, iki ay önce mi? Üç ay önce mi?
Aa, şöyle bir şey bilgi vereyim. Işıklar her zaman vardı ama hiç kimse ışıklarda durmuyordu burada.
Hmm. Aa.
Ama bir Ocak'tan itibaren yeni bir yasa getirdiler. Şimdi herkes durmak zorunda çünkü cezasın onunla bile ceza yazılabiliyor.
Yazdığı cezada cezayı gönderen adama veriliyor.
E, e, bir kısmını evet öyle ödeme yapıyorlar. Öyle bir kural da var burada.
Aa, güzel aslında ya. Bununla bile geçinebilirsin Vietnam'da, değil mi?
Evet. Mesela ben geçen senelerde geldiğimde e, bu sıkıntıyı çok yaşıyordum.
Evet.
Kırmızı ışıklarda karşıdan karşıya geçemiyordum. Öyle bir problem vardı.
Çünkü sürekli insanlar geçiyor, durmuyor.
E tabii durmuyorlar ki.
Aa. İşte bak ne yapacağım yok. Kırmızı şeye duracaksın, ışıkların olduğu yere. Eline de bir kamera. Geçeni çekeceksin, geçeni çekeceksin. <laughs>
Kesinlikle. <laughs> Güzel bir gelir kaynağı.
Vallahi güzel bir gelir kaynağı yani.
Aynen.
<laughs> Gayet iyi.
Ama nedense bunlar şikayet etmeyi pek sevmiyor kimse birbirinde.
Ya tabii gambazlamayı kim sever ya?
Ha, aynen aynen burada öyle bir şeyler yok.
Yani gambazlamak bence de iyi değil.
Buradaki kötü alışkanlığı söyleyeyim. Ee, en büyük sanırım dedikodu. Yani ee, bizim Türkiye'den daha fazla dedikodu burada.
Aa.
Çok yapıyorlar tabii.
En özel şeylerin bile dedikodularını yapıyorlar. Onun için sana da söyleyeyim yani dikkat etmen gerekir burada.
Ee,
Her şeyini herkese söyleme. Sonra sana karşı kullanırlar bunu bir gün.
o buradakiler.
Tabii öyle bir sıkıntı var maalesef.
Aa, bizim mahallede yani gerçekten dedikodu mahallesi. Bu Viyen'de yaşıyorum ben bayağı, yani bir süredir, bir haftadır, iki haftadır bu Viyen'de kalıyorum. Bizim mahallede de yani herkes dedikodu yapıyor. Böyle e, tanıştığımız insanlar hani şey gibi aslında bir hayat hikayesi gibi çok garip bir şekilde yaşıyoruz bir de. Sağımızda solumuzdaki insanlar falan.
Söylemem.
Evet, Çin Mahallesi'ni gezdik. Yani burası böyle Çin Mahallesi. Genelde biraz sohbet ettik ama işimize yarayacak bilgiler söyledik hep. Güzel oldu. Biz de biraz yürüdük. Gezdik, sohbet ettik. Şöyle karşımızda Çin dükkanları devam ediyor. Bunlar buraya büyük ihtimalle yıllar önce yerleşmiş Çinliler. Zaten Çin sınırına yakın. Yani sınırları beraber bunların, Çinlilerin Vietnam'la. Oraya doğru da gideceğim ben. Birkaç gün içinde sınıra kadar gideceğimi düşünüyorum. Şimdilik bu kadar. Teşekkür ederiz İzlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.